Yolcusu kalmasın. Babam bindi öne.
Kocaeli'de yaşayan zihinsel engelli Ramazan Baydar'dan haber alınamıyor. Aile, otogardan biletsiz şekilde bindiği otobüsle İstanbul'a gittiği öğrenilen Baydar'ın hayatından endişe ediyor.
Dün saat on bir buçuk civarlarında evden çıktı. Taksiyle İzmit otogarına gittiği söylendi. Taksici bizi arayıp bunu söyledi. Daha sonra orada otobüs firmalarına binmeye çalıştığı ve bir şekilde indirildiği bize ifade edildi. Sonra otogardan çıkıp tekrar otogara geldi ve bir firmanın aktarmalı seferine denk gelip biletsiz bir şekilde İstanbul'a başka bir firmayla gittiği söylendi. Şimdi İstanbul'da kardeşim. Yani bunun İstanbul'da aranmasını, bulanların haber vermesini rica ediyorum. Bunu otogar polisi kameraları incelediğinde on iki kırk beş gibi o aktarmalı firmaya bindiğini ve daha sonra polisler bu firmayı arayıp işte şahıs hakkında, kardeşim hakkında bilgi aldılar. Bunlar da İstanbul'da Harem'de, Esenler'de bir durakta da durup yolcu indirdiklerini, hangisinde indiğini de bilmediklerini İstanbul polisine bildireceklerini söylediler. Daha önceden de çok böyle canı sıkılıyordu, sinirlenince falan evden kaçıyordu ama bilemedin on beş yirmi dakika, bir saat içinde e, tanıdık lokanta olur, işte kahvehane olur, akrabaların evi olur, oralara falan gidiyordu ama bu sefer gitti gelmedi. Biz de bu durumdan sonra e, karakola falan gittik, ifade verdik işte, aranması başladı. Daha sonra haberlere falan çıktı. Bize gece on ikide bu bilgiler gelince bugün de e, polisler de artık o izin peşini sürmeye başladı. İstanbul'da olduğu söyleniyor yani. Görenlerin Allah rızası için yani polise ihbar etmesini rica ediyorum.